Cuma, neye bakıyorsun sen oğlum?
Şimdi içeride.
Evet arkadaşlar, on altı Aralık gece avımız. Bildiğiniz gibi kendi teknemiz var. Ildır otel yanından çıkıyoruz. Balık Eğri limanda yaptığı için teknemizi oraya götürdük. Şu an turlar oradan devam ediyoruz. Dün akşam arkadaşlarla ufak bir eğlencesine bir tura çıktık. üç dört saatlik bir av. Hava çok rüzgarlıydı. Güzel çupralar aldık. Sardalya, sülnes. Mamo ve yengeçe basmıyor. Hatta sülnese bile basmıyor. Sardalyayı çok güzel yiyor. Taze sardalya.
yüz yüz yirmi kilometre var
Boylar güzel.
Değil mi? Bakalım abi. Ondan mı?
Dur eşek seni. Verdik ya sana iki tane.
Kilometre bizim orası diyor. Dayı şuradan konum atmıştı ya.
Normalde bu mevsimde çupra avlamıyorum ama öyle bir can sıkıntısından ekiple bir av yaptık.
yüz kilometre dedi. Buradan orası.
İki kişi avlandık.
Yani Karaburun'a yüz kilometre. bir saat otuz altı dakika.
Gelmek isteyen arkadaşları bekleriz. Facebook sayfamız Asmana Teknesi. Havanın güzel olduğu her gün tura çıkıyoruz. Cümleten Rastgelsin.
İzmir'den uzak yüz kilometre.